Ukrayna'nın Rusya'ya karşı başarılı olması için mümkün olan her desteği sağlamaya hazırız. Amerikan Savunma Bakanı Lloyd Austin'in bu sözleri Ramstein'deki toplantının Rusya'ya yönelik belki de en net sinyaliydi Mehtap. Austin, Ukrayna'ya yardım için bir araya geldik. Hedefimiz Rusya'nın haksız işgaline karşı verilen mücadelenin kazanılmasına yardımcı olmak ve Ukrayna'nın savaş sonrasında yeniden güçlenmesi dedi. Toplantı kapsamında Ukrayna'ya desteği koordinasyon amacıyla oluşturulan temas grubunun bundan böyle her ay bir araya geleceğini açıklayan bakan, Kiev'e silah ve teçhizat ile destekte bulunan ülkelere teşekkür etti. Ukrayna'ya destek sağlayan ülkelerin sayısı her geçen gün artıyor diyen Austin, kaybedecek zamanımız yok, önümüzdeki haftalar savaş için belirleyici olacaktır dedi. Kiev'in savaşı kazanacağına inanıyorum görüşünü aktaran Amerikalı bakan, Amerika'nın ve müttefiklerinin Ukrayna'nın zaferi için yeri göğü harekete geçirmeye hazır olduklarını duyurdu. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın da katıldığı toplantıyı tarihi bir buluşma olarak tanımlayan Amerikalı bakan, Rusya bir adamın hırslarını tatmin etmek için bir savaş yürütüyor, Ukrayna ise demokrasisini, egemenliğini ve vatandaşlarını savunmak için zorunlu bir savaş veriyor ifadesini kullandı. Toplantının en büyük sürprizi kuşkusuz Almanya Savunma Bakanı Christine Lambrecht'in açıklaması oldu. Lambrecht, Alman hükümetinin bundan on yıl önce hizmet dışı bırakılan ve Alman ordusunda ağırlıklı olarak hava savunma amaçlı kullanılan Gepard e, tipi tankların Ukrayna'ya teslimatına yeşil ışık yaktığını duyurdu. Lambrecht, Gepard, Ukrayna'ya şu anda en çok gereken ve hava sahasını korumada yardımcı olacak ağır silah, savunma silahı dedi. Tankların satışı konusunda savunma sanayi şirketi Krauss-Maffei Wegmann'la anlaşmaya varıldığını bildiren bakan, hükümet olarak şirketin doğrudan Ukrayna'ya teslimat yapmasını istiyor ve destekliyoruz. Ukrayna sipariş yapacak, Almanya ise, Alman hükümeti ise bu e, Ukrayna'ya gönderilen tankların finansmanını üstlenecek diye konuştu. Bakan ayrıca Alman ordusundan uzman askerlerin özellikle Hollanda tarafından e, Ukrayna'ya satılan Obüs iki bin adlı kısa namlulu topların Ukraynalı askerler tarafından kullanılabilmesi için gerekli eğitimi üstleneceğini de e, açıkladı. E, Amerikalı meslektaşı Austin ise Almanya'nın Ukrayna'ya uçak savar tankları tedarik etmesini önemli bir adım olarak tanımladı. Almanya Amerika'nın büyük bir dostu ve müttefikti, müttefikidir diyen Austin, Almanya'nın gönderme kararı aldığı Gepard tanklarının Ukrayna'nın savunmasına büyük katkı sağlayacağını ifade etti. Berlin'in NATO toplantısı öncesi aldığı bu doğrusu sürpriz kararla Ukrayna'ya silah teslimatı konusunda Almanya'ya yönelik sert eleştirileri frenlemeyi hedeflediği başardı. Ee, başardığı belirtildi. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Ukrayna'nın istediği ağır silahları satma konusunda temkinli davranması nedeniyle hem ülke içinde hem de e, uluslararası bazda eleştiriliyordu. Öte yandan Hristiyan Demokrat Birlik ve Hristiyan Sosyal Birlik partilerinin oluşturduğu Hristiyan Birliği'nin bu hafta yarın ya da Perşembe günü meclise bir önerge sunarak Scholz'u Ukrayna'ya ağır silahlar gönderme kararı almaya zorlaması hedefleniyordu. Birliğin Berlin'deki siyasi kulislerde koalisyonun koalisyondan da bazı milletvekillerinin muhalefetin bu önergesine desteği, destek vermeyi planladığı, bu durumda Scholz'un güven oyuna gitmek zorunda kalacağı, hatta başbakanlık koltuğunu kaybedeceği bildiriliyordu. Yani Almanya'nın ağır silahları gönderme kararıyla belki de Berlin'de hükümet krizi de son anda engellenmiş oldu.